Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz. Ee, benim evim burası, gördüğünüz gibi şu sallanan yerde. <laughs> Hemen şuraya gidelim. Basıyoruz giriş katına. Oyunlar oynayacağız. Yani oyunlarda e, şöyle. Hemen bekleyin. Kayıt açılınca video hemen başlıyor. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum şimdiden. Evet, açtım. üç, iki, bir, sıfır. Oyun başladı. Ay sonunda geldik ya. Bıktım ya. Allah Allah. Açayım şu kapıyı ben. Çantamı tutar mısın abi? Açtım, tamam gelin. Al şu çantanı ya. Ne bana sıkıştırıyorsun Allah Allah. Ya tamam ya, çantamı tut dedim. Oğlum kavga etmeyin. Of sonunda geldik. Ben ben niye pijamayla geldim ki anne ya? Ne bileyim kızım yani. Daha yurda gideceksin sabah. Oradan alırsın çantanı. Neyse hadi. Çıkalım. Siz odanızı gelin, biz babanla yukarı çıkarız. Of. Çok yorucu bir gün, gündü ya. Değil mi değil mi? Çok yorulduk. Oo, ben hemen bilgisayara oturuyorum. Şu telefonu çantamı bırakayım. Şimdi hemen bilgisayara oyunumu bağlıyorum. Tamamdır. Hadi bakalım. Oynayacak mı? Tabii ki oğlum. Yenilmeye hazır ol. Hadi bakalım. Uf, bunlar da hep futbol oynuyor ya. Harbi ya. Neyse hemen pijamalara giyelim. Şu kremi de sürelim ya. Gel ya, bakım yapak seninle. Of yarın zaten yurda gideceğiz. Çanta falan hepsi orada kaldı ya. Of. Ne yapacağız ki seninle şimdi? Ya bir susun ya, bak oynayamıyorsun. Harbi bir susun. Ne, ne dedik biz, sanki tuşlara basıyoruz. Basarım ha.
Of. Açalım şu. Aa, anne baba. Asansör çalışmıyor mu ya? Kaldık biz de kaldık zannettik biz. Dur şu aparata girelim. Şurada. Kocam sen gelsin ya. Gelsin. Çık. Tamam oldu. Şimdi yani binelim bakalım olacak mı? Heh, götürüyor. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, kaydediliyor ya da yükleniyor falan deyince de böyle konuşacağım ara sıra. Bir yanlışım olsa da, hani yanlış konuşma olsa da yani kusura bakmayın. Bakalım başlıyor. Geliyor ve ve <laughs> tamam geldi. Bir dakika, bunlar olmayacaktı. Bu başka bölümde gelecek. Bu bölüm aşırı güzel bir bölüm yapacağım. Şunlar da ayrıca. Siz gelin böyle. Heh, tamam. Hemen düzenliyorum arkadaşlar, özür dilerim. Evet. Siz ne geldiniz kızım? Ya biz birazcık denize gireceğiz ya. Denize girelim mi? Yok. Çok şey. Basınca ben... Aa! Denize düştüm. <laughs> Neyse ben ben kullanacağım artık. Of, sırılsıklam oldum ya. Neyse şunun yanına gideyim de. Pardon. Yanına gideyim. Biraz ısınayım. Oh, dondum. <laughs> Bu çocuklara bayılıyorum ya. Çocuklar yemek yapalım mı ister misiniz? Olur, çok karnım acıktı zaten benim. Bunun ne işi var? Bunu buraya mı koymuşuz biz giderken? Neyse. Şu ışığı da açayım ya. Of, çok yorucu bir günde. Yani yemek falan da yapmak istemiyorum ama çocuklar için yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Şu parayı da buraya koyalım. Ya ben direkt yapmak istiyorum ama of. Neyse üstümü hemen değişeyim ya. Nerede şu pijamam? Al aşkım giy. Tamam. Duşa mı girseydik acaba? Ya yok be, ne duşu. Yarın markete gidelim. Doldurmak lazım. Şampuan falan da bitti. Duş jeli bitti. Her şey bitti. Yani ne ara bitiyor? Kaç kişiyiz yani? Ersin ne diyorsun? Söylediğin şey laf mı senin? Ay ekmek yiyeyim tamam. Hı, çok güzel ekmek. Tabak hazırlayalım o zaman. Şu ekmeği koyalım buraya.
E dört tabak var. Diğerlerini ne yaptınız iki tanesini? Ya kırmışlar çocuklar. Allah Allah. İf. Aşkım biz odamızda yiyelim. Ben odaya götüreyim tabakları. Tamam mı? Ne yiyeceğiz biz de? Pizza yiyelim, tortilos yiyelim. Tamam ben o zaman götürüyorum. Odamızda yeriz biz kendi kendimize. Baş başa romantik romantik. İyi tamam aşkım o zaman sen öyle diyorsan. Tamam. Bir de ben şuraya hazırlamıştım. Ne hazırlamıştım? Bir saniye karıcığım. Hı. Biz gelene kadar soğumuştur zaten. Evet. <gasps> İnanmıyorum. <laughs> Seni var ya seni. Yanına da bir şeker koyalım ya. Yeriz, ağzımız tatlanır. Bir şeyler olur. Uf, çok romantiksin ya. İşte bu yüzden seni seviyorum, biliyor musun? Öyle mi? Öyle. Öf, neyse şimdi çocuklar görecek. <laughs> Hadi pizza yapalım. Çocuklar ne yer ki? Ya bilmiyorum, onlar da var ya rejantez ya. Ne yiyeceklerini bilmiyorlar. Tamam biz kendimize iki tane pizza yapıyorum. Ben tortilos üstüne pizza yerim. İyi tamam öyle yapalım. Tamam. Güzel bir sos damlatacağım ben. Gel aşkım sen de. Hı, koydum al aşkım. Ay üstüne şey kaçacağım. Ee, tavuk mu katsam? Yok artık aşkım. Seviyorum ben öyle. Ya bana da ver ya. Hı. Güzel oldu. Şimdi atalım. Ya niye girmiyor bu? Allah Allah. Hı, girdi. Tamamdır. Ben bunları götüreyim o zaman. Tamam, bekliyorum seni. Tamam tamam. Hemen götüreyim. Seviyorum ben bu kızı ya. Allah. Ay kızı diyorum. Karıcığım benim canım. Arkadaşlar hemen buraya bir masa kuracağım. Kurmam gerek. Heh, şu olur. Yemek yiyecekler yani. Neyse. Başladık. Oh, telefonla biraz kurcalayayım ben de ya. Şuraya tabakları da koyayım. Bu kim?
Kim lan? Alo? Alo? Kimsiniz? Bu ne ya? Dengo'nun biri. Ah, televizyon izleyeyim birazcık o zaman. Koy ya. Ne var bugün haberlerde acaba? Boş ver bunu, geç ya. Allah'ım. Boş yapıyor zaten. Çok canımı sıkıyor. Ha, okyanus. Ha, bunları izleyeyim. <laughs> Oo, çok güzel olmuş. Aşkım keşke hemen. Oh, elim yanıyor, elim yandı, elim yandı, elim yandı. Ay çok kötü yandı elim ya. Of. Ne? Aşkım bir şey mi oldu?
Senin yüzünden video olmadı ya. Senin yüzünden video olmadı.
Aşkım bir şey mi oldu? Hayır bir şey olmadı. Yani elim elim yandı zaten. Neyse. Bir şey olmadı. Sadece elim yandı ya. Arkadaşlar hemen geliyorum, bölüyorum, kusura bakmayın. Böyle kalsın. Kapattım. Hemen geldim arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok özür dilerek, özür dileyerek. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Pardon, yanlış bir şey girdim. Tamam. Başladı. Video birazcık video birazcık şey oldu ama neyse. Aşkım oh, çok korktum. Şey dedim keşke götürmesin hemen. Oh, hemen koşuyorum. <laughs> Evet benim hatam ya. Hemen götüremeyecek. Hemen götürmesin. Doğru. Ay pardon. Tamam aşkım, koyabilirsin artık. Şimdi oldu. Ellerimi yıkayayım. Tamam aşkım, sen bunları götür. Başka bir şey istiyor musun aşkım? Yok be, başka bir şey istemiyorum da şunu buraya koyayım. Bu niye burada ya? Allah Allah. Bir dakika, ben bir şey istiyorum. Dondurma alacağım. Sen istiyor musun? O, e sen yersin tabii ki de. <laughs> Aşkım ya. <laughs> Tamam o zaman hemen koyalım. Hadi sen aşkım götür sana zahmet. Tamam bir tanem benim. Hadi bakalım. Oh, seni çok seviyorum.
Hmm. Annesi çocuklar. Sen götür, ben de çocuklara yemek hazırım. Benim işim bitmiyor. Daha bulaşıklar var. Yani yemek yedikten sonra. Aşkım yardım ederim ben sana yani. Ne dersin onu? Sonra bir güzel banyoya gireriz. Sonra yatarız. Sonra şeyler. Hadi ben seni bekliyorum aşkım. Of canım sıkıldı benim ya. Of. Yurtta ne kadar eğleniyorduk arkadaşlarımızla ya. Niye tatil oldu ya? Yok okul yanıyormuş ya. Okul niye yandı ya? Yurt işte. Uf. Gel otur yanıma. Ya sana bir şey diyeceğim. Kapat, ısınmış sana. Gel sana otur bu sefer. Ya sana bir şey soracağım ben bak. Bak şimdi. Hatta gel yanıma otur bak. Benim öyle şeyim var, tıkım var. Yanıma otur, oturma, oturmazsa hiç anlatamam. Şimdi diyorum ki acaba gidek mi ya bu evden? Ya abla boş boş konuşuyorsun. Benim de canımı sıkıyorsun. Gerçekten çok sıkıldım ya bu konuşmalardan. Gel denize girelim mayolarımızı giyip. Hem birazcık şunu da yıkarız, sıcak olur. Sonra işte mayolarımızı giyip sıcak sıcak oynarız top. Harika fikir. Tamam o zaman. Ablam benim. Harika oldum bu fikire ben de. Tamam o zaman şimdi şimdi e, anneme söyleyelim. Dur sen topu tam topu denize at sen. Ay havuza at. Şunları da at. Gel anneme sorak yemeği yapmış mı? Anne yemek yaptın mı? Yani çok acıktık demiştik hatta. Şey şimdi hazırlıyorum. Anne nasıl ya, kaç dakika geçti? Biz babanla hazırladık. O yüzden tamam mı aşkım? İyi tamam anne, biz pizza istiyoruz. Tamam istiyorsanız burada bekleyin yani. Canlarım. Evet hemen koyayım böyle. Ay koyamadım. <laughs> Siz oturun buraya, burada yiyin. Yok izin vermem bak yoksa. Tamam anne bu ne? Ay çikolata, çikolata yiyeceğim. Hayır çikolata yemeyeceksiniz. İlk önce bunları yiyin. Anne ikisi de sağlıksız ama. Olsun. E, meyve suyu ister misiniz? Ee, yok ben su içiyorum.
Şöyle yıkayayım. Güzelce yıkadım. Tamam hadi yiyin şimdi çikolatalarınızı. Çok güzel. Ellerine sağlık annem. Bir şey bir şey değil canım benim. Hadi görüşürüz. Anne biz böyle yani maya olmaya çok üşendim şimdi ya. Biz şeye gidiyoruz. Havuza gidiyoruz şimdi, yüzeceğiz, tamam mı? Tamam tamam yüzün. Ay izin verdi. Tamam hadi gel. Atla bir iki üç. Vur. Ana bak. At şunları ya. Ay biz, ben de şimdi gideyim. Telefonu burada kalmış. Aşkım telefonu, telefonu burada kalmış. Hadi otur hayatım, seni bekledim ya. Allah Allah. Hep otur be. Ye, of. Karnım da zaten acıkmıştı. Hayatım çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. İçelim şöyle üstüne de. Oh. Dondurmamızı da yedik. Şimdi bulaşığı yarın yıkarsın aşkım ya. Tamam ben götüreyim o zaman. Sen getirdin, ben de götüreyim. Tamam, burada kalsın, ben yarın yıkarım. Hadi şimdi yatalım aşkım. Işığı kapatalım. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi hemen şöyle yapıyoruz. Ay çıkalım hadi ya. Uf, hemen kıyafetimize giyelim. Burada çekirdeğim vardı. Hem çekirdek yiyorum hem oyun oynuyorum, video çekiyorum. Güzel yani.
Ay sen de çekirdek yiyelim mi? Tamam gel. Hem dedikodu da yaparız. Ee, sen başla. Şimdi e, şu Merve var ya. E, hangi Merve? Üçüncü mü? Hı hı, İkinci. Ay evet, gıcık oluyorum zaten. Her şey o sevgili yap sevgili yapmış. Ee, sonra üstüne onu aldatmış. Ve Burak'la çıkıyor şimdi de. Oha, <laughs> eski sevgilim. Hı hı. Yani ben inanmadım. Var ya, onların haline gülesim var. Benim de. Ama benim şeytancı bir planım var. Ne o? Bak şimdi. Şimdi bu... Ay ağzıma çekirdek geldi. <laughs> Şimdi bu şey var ya. Burak'la Merve'yi ayıralım. Hayır be, karışmayak. Eski sevgilinle çıkıyor. Sırf seni şey kıskandırmak için. Nereden biliyorsun beni kıskandırdığını? Ya yani şey kıskandırıyor yani, ne bileyim yani ben. Ama oluyor yani. O yüzden. Ay çok saçmaladın sen ya. Ben gidiyorum. Üf, ne diyor bu ya? Dur dur. Gitme. Gitme gitme. Ah! Ah! Canım yandı. İyi misin, iyi misin? Sen ne yaptın sanıyorsun? Ya ben ne bileyim öyle olacağını. Ya, özür dilerim. Özür dilerim. Sana var ya laf dedirtmeyiz. Gel gel gel. Otur burada. İyi misin? Of niye kızlar ya? Neyse ben yatayım o zaman. E o zaman yani şey neyse. Dur gitme. Bir şey yok ya. Of neyse ben barışırım şimdi. Hayır hayır gitme. Evet arkadaşlar, abone ol olup like atmayı unutmayın. Devamı ikinci bölümde sizden ee, bir like'ım Eğer yüz like gelirse ya da ondan daha fazla gelirse ikinci bölümü çekerim. Hadi görüşürüz, öptüm sizi. Bay bay.